Uzak olarak tabir ediyorsun demek. Tabii bu da hizmete yansıyor. Hani kendilerini merkez olarak düşünmediği mahallelerde kendilerinin haberdar olmadığı gibi orada yaşayan halkımızın da belediyeden belediyeden haberdar değil yani. Hani seçim sayesinde şimdi gidecekler oralara. Öyle Gaziemir'de bir belediye olduğuna vakıf olacak insanlar da orada. Aynı tıpkı beş yıl önceki gibi birçok söz verilecek, birçok vaatte bulunulacak. bir Nisan sabahı kim ne kadar hatırlayacak? Bunu sorgulaması lazım vatandaşın. Allah nasip eder, vatandaşımız da bize bunu layık görürse bir, biz daha bir Nisan sabahı bunun farklılaşacağını, on altı mahallenin de merkez olduğunu, on altı mahallede yaşayan her vatandaşımızın da Gaziemirli olarak kabul ettiğimizi, bu yüz elli bin, yaklaşık bu yüz elli bin vatandaşımızın Gaziemir Belediyesi'nin ayağı adımını attığı anda hangi partiye mensup olursa olsun, hangi siyasi düşünceye ait olursa olsun sadece Gaziemir'de ikamet etmesinin bize yeterli olacağını bunu direkt göstereceğiz, hissettireceğiz. Bizim en büyük projemiz bu. Hani proje ise bizim en büyük projemiz bu.
Başkanım, benim bir sorum, benim bir sorum olacak size.
En büyük projemizi açıklıyorum. Buyurun.
Şimdi e, Gaziemir İzmir'in en e, asayiş açısından meskun mahal sayılacak olan metropol bir ilçesi. E, adli vakalar burada hemen hemen sıfır. Asayiş çok güzel.
Maşallah.
Üst gelir grubu, sosyal statüsü iyi olan e, insanlar da burada üs kurmuş. Burada e, nitelikli, kaliteli bir seçmen kitleniz de var. Bu da bir gerçek.
Hı hı.
Lakin bu e, ters bir çelişki, e, ekonomik çelişki de yaratıyor, ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Belki biz siz gelmeden sohbet ederken de biz
Bildiğiniz gibi arka, hemen yan tarafında fuar alanı yapılıyor. Serbest bölgesi kapısının arka tarafa taşınması, bir orada yan yol yapılması ve o yolun da direkt Çeşme otobanına bağlanması, serbest bölgenin ulaşımının buradan sağlanmasıyla ilgili bir çözüm önerimiz var. Kendisi bize resmini gösterdi. üç, üç, evet, üç, üç hatlı, A, üç hatlı bir yol, işte Evkaye'nin arkasından giden, fuardan Çeşme otobanına bağlanan, serbest bölgenin kapısından çıkıp önce bir yan ara yol, oradan tekrar Çeşme otobanına çıkışı bize direkt resmini gösterdi.
Geçmişte vardı.
Yani biz, ya ben çok e, iddialı falan değilim. Ama sorunlar belli, çözümler belli. Hani rakiplerimiz çıktığında oturacağız. Şimdi herkes projesini söyleyecek. Benim ya diyeceğim ilk şey niye yapmadın olacak.
Hani madem problemi biliyordunuz, hani kim olursa olsun şu an iki, iki partimizde hani mevcut, hani e, mevcut iktidarda, yerel yönetimde şu an belediyemizde çok etkin güce sahip. Benim soracağım ilk şu, ilk şey, madem sorunun farkındasın, madem projende var, niye yapmadın? Hani yerel yönetim iktidar, sen de şu an yerel yönetim. Niye yapmadın? Hani mevcut iktidarımızın meclis üyeleri var burada. Hani diyebilir belediye bende mi? Niye? Nasıl? Bana niye bu soruyu soruyorsun? E bakıyoruz Gaziemir'le ilgili demin bahsettiğimiz konularda kol kola gayet güzel çözümler üretmişsiniz.
Bölümde çözersiniz.
Şimdi en başta ne dedik?
Asıl olan işlev yapmak.
Ben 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 Büyükşehir Belediye Başkanı adayı değilim. Ben Gaziemir Belediye Başkanı adayıyım. Benim için Gaziemirli'nin olaya bakış açısında. Benim için önemli olan bu. Şu anda bu İzban'ın yol üstünde, toprağın üstünde olması, burada Gaziemir halkımın çok ciddi bir problemi mi?
Evet.
Yani problem haline geldi diyelim.
Orada evet.
Ama dokuz Eylül Mahallesi geçici
Belli be, burada belli başlı mahallelerimiz için bu çok ciddi bir sıkıntı mı? Ben bunu çözmekle mesulüm.
Tabii ki tabii ki. Yani o konuda şüphem yok da.
Hani bu kimin, hani diyorum ya, belediyenin, şimdi belediyenin
Ama şu demek değildir yani ben benim yolum kapanıyor olmasın demek de çözüm değildir yani.
belediyenin belediyenin yetki alanının bittiği yerde etki alanı başlar.
Ondan
Ha bu Büyükşehir Belediyesi ile beraber yapılacak bir şey. Ama işte Büyükşehir, evet, Büyükşehir Belediyesi bunu yapmadı, ben ne yapayım?
yolun başındayken yapılacak.
Etki alanını göster.
Yok.
Vatandaşın yanında olduğunu bilsin. Bugün Sarnıç,
Ben onu ben onu bizzat
Gaziemir güzel bir kent. Hani otuz ilçe arasında değerlendirdiğimiz zaman Gaziemir çok güzel bir kent. Gerek bunu katkı sağlayan büyüklerimiz. Biz Gaziemir'e bir çivi çakandan Allah razı olsun diyoruz. Ama bizim iddiamız şu. Bugün Gaziemir'in imkanlarına bakıyorum. Havaalanından kaynaklanan imkanına bakıyorum. Serbest bölgeden kaynaklanan imkanına bakıyorum. Sarnıç fabrika alanından kaynaklanan, otokentten kaynaklanan teknik hava komutanlıklarının burada olmasından kaynaklanan fuar alanı buraya geliyor. Bundan kaynaklanan imkanlara bakıyorum. Bizim ekibimiz bu bayrağı daha ileriye getirecek kapasitede. Biz bu bayrağı onlardan teslim alıp yaptıkları güzel şeyleri devam ettirip daha işlevsellik kazandırarak kendi projelerimizi de üstüne koyarak ve şunun da altını çiziyorum. Yapılabilirlik bizim iddiamız. beş yıl önce bundan bahsediyorsunuz. Yapılan çok güzel şeyler var. Yapandan Allah razı olsun.
Ama yapılmaya söz verilmiş çok güzel şeyler de var. Beş yıl önce eminim ki bu sözler verildiğinde siz sözü verenlerin karşısındaydınız.
Mesela, mesela neler vardı? Mesela beş yıl önce bu bir
Bunu, bunu, bunu sizle değil, karşımıza çıkan insanlarla konuşacağız. Hani direkt o sözü veren e, partimizin adayı açıklanacak ve inşallah başka sözleri veren partimizin adayı da çıkacak. Siz de burada oturacaksınız. Biz de burada oturacağız.
Gelirlermiş bir şey olmuyor.
Siz, siz iş, ben gelmeli, ben çok arzu ediyorum. Çok arzu ediyorum çünkü hepimiz çok iyi niyetliyiz. Ben onların da iyi niyetinden eminim. Hepimiz Gaziemir'e hizmet etmeye talip olduk. Hepimiz Gaziemirlilerimize, komşularımıza hizmet etmek için yola çıktık. Elbette ki bilgi biriktikçe değerlenir. İstişare sünnettir. Oturalım beraber. Hani benim merak ettiğim çok şey var. Hani ama bu soruların cevaplarını onlar verebilir. Şu an bu ortamda da yoklar. Kimsenin arkasına atıp tutma gibi de bir huyum yok.
arkasından atıp tutma olur mu? Biz basın mensubuyuz yani.
Öyle bir şey yok. Yok.
<laughs> Öyle şey olur mu?
Öyle değil.
Yani şu anda bütün söylediklerimiz kayıt altında.
Biz bir şey sö- Hayır, biz bir şey söyleyeceğiz. Hayır, biz bir şey söyleyeceğiz.
Yani bizim de söylediklerimiz kayıt altında.
Biz bir şey söyleyeceğiz. Onlar bir şey... Benim sizden bu konuda en önemli ricam şu. Tıpkı şu ortamı üç aday, Adalet Kalkınma Partisi adayımız, Cumhuriyet Halk Partisi adayımız, Milliyetçi Hareket Partisi olarak adayları da benim, hamdolsun. Oturalım üçümüz.
Üç ya da beş.
Herkes, herkes, hayır şöyle,
Üç ya da beş diyelim yani üç demeyelim de. Yani kim olursa.
Adaylar kesinleşsin dinleyelim.
hayır şöyle değil. Özellikle ben ikisi, iki partimizin adayıyla aynı ortama girmek istiyorum. Çünkü şu an mevcut iktidarda onlar var. Hani şu an belediye meclis üyesi olarak iki partimizin mensupları söz konusu. Şu an evimizin e, uzun sürelerle e, hani açık kalma periyotlarının çok uzak olduğunu söyledi. Ve içine girdiğinde oturulabilecek yerin muhtarlık odasından daha dar bir yer olduğundan bahsediyor. Hani bunu söyleyen halk.
Tabii tabii doğru.
Hani ben tekrar ediyorum. Yapılan iyi hizmetlerin tabii ki farkındayız. Ben Gaziemirliyim. Allah razı olsun yapandan. Biz bunu daha kıvamına, daha iyi, daha ilerletmek üstüne bizim iddialarımız.
Geliştireceğiz.
İyi olan her şey adı üstünde iyi. Bunun durdurulması, kaldırılması, böyle bir bakış açısı, kamu yararını düşünen, kamu yararına göre hareket etmesi gereken bir ekibin böyle bir iddiası olabilir mi? Bunun böyle bir
Şimdi Cumhuriyet,
Başkanım, şimdi
mantıksızlık olabilir mi yani?
ben ama sözüm tamamlamadım.
ben o
Buyurun.
ben de sorumu tamamladım. Siz sorun, ben susum.
Şimdi
<laughs>
Büyükşehir açısından bir beş yıl öncesine göre bir beş yıl sonrasındaki bu dönem Büyükşehir'in buraya katkısı
Ben cevabı alamadım.